Ben Şenay Aybüke Yalçın. Namı diğer Kırmızı Yazmalı Kız. Yürek tarlasına ekip biçen usta bir bahçıvan olmak isterdim. Gözyaşı olmak isterdim yetimlerin ok misali kirpiklerinde. Tohumu sulayıp fidan, fidanı sulayıp ağaç yapmak isterdim. Dolunay olmak isterdim kapkaranlık gecelerde.
Ben Şenay Aybüke Yalçın. Namı diğer Kırmızı Yazmalı Kız. Sevgiyi gönül gergefine işleyen nakkaş olmak istedim. Usta bir ressam olmak istedim, geleceği gönül tuvaline çizen.
Ben Şenay Aybüke Yalçın. Namı diğer Kırmızı Yazmalı Kız. Geceyi aydınlatan bir meşale olmak istedim. Coşkun bir sevgi çağlayanı olmak istedim yüreklerde. Dalı köküne sadık tarihi bir çınar olmak istedim. Sımsıcak bir tebessüm olmak istedim solgun dudaklarda.
Ben Şenay Aybüke Yalçın, namı diğer Kırmızı Yazmalı Kız. Mazlumların kalbinde kopan bir çığlık olmak istedim. Nefret köprüleri yıkıp sevgi köprüleri kurmak istedim yüreklere. Zemherilerde bir öksüzün üstünde örtülen yorgan olmak istedim. Acıyı silip süpürmek istedim körpe yüreklerden.
Ben Şenay Aybüke Yalçın, namıdiğer Kırmızı Yazmalı Kız. Yetimlerin ipek saçlarını okşayan bir el olmak istedim. Vicdanın sesi olmak istedim nefretin ayyuka çıktığı demlerde. Dünyaya barış penceresinden bakan gözlerin ferri olmak istedim. Tek silahı kalem olan asker olmak istedim irfan ordusunda.
Ben Şenay Aybüke Yalçın, namı diğer Kırmızı Yazmalı Kız. Yalanın çıkmazında hakikatin gür sesi olmak istedim. Kanatları rüzgardan nazlı bir güvercin olmak istedim. Barışa teşe. Dostluk türküleri söyleyen ozanların dili, sazlarının telinde olmak istedim. İstikamet üzere bir yol olmak istedim yolunu kaybedenlere.
Ben Şenay Aybüke Yalçın. Namı diğer Kırmızı Yazmalı Kız. Körpe kalplere sevgi ekip saygı biçmek istedim. Kovan olmak istedim bilgi çiçeklerinden bal toplayan arılara. Cehaletin elini kolunu bağlayan urgan olmak istedim. Derman olmak istedim hakikate koşanların dizlerinde.
Ben Şenay Aybüke Yalçın. Namı diğer Kırmızı Yazmalı Kız. Kalemi külünk yapıp kör cehaletin dağlarını delmek istedim.
İrfan çeşmesinin suyu olmak istedim cehaletin çölünde. İlmin kapısını açan bir anahtar olmak istedim. Bengisu olmak istedim ilme susayanlara.
Şenay Aybüke Yalçın, namı diğer Kırmızı Yazmalı Kız. Aşsızlara aş, umutsuzlara umut olmak istedim. Tipide, boranda, karda sığınak olmak istedim körpe bedenlere. Dilsizlerin dili, elsizlerin eli olmak istedim. Bir arslan gibi kükreyerek atılmak istedim kör cehaletin üzerine.
Ben Şenay Aybüke Yalçın. Namı diğer Kırmızı Yazmalı Kız. Yandıkça karanlığı aydınlatan bir mum olmak istedim. Boy boy açan çiçek olmak istedim umut bahçelerinde. Sevgiyi bayraklaştıran Yunus olmak istedim. Sözden saraylar kurmak istedim aşkın deminde.
Ben Şenay Aybüke Yalçın. Namı değer Kırmızı Yazmalı Kız. Doğuyu batıya bağlayan muhkem bir köprü olmak istedim. Bir haykırış olmak istedim Batman'dan Edirne'ye ulaşan. Kurumaya yüz tutmuş buğdaylarda başak olmak istedim. Mahir bir bağban olmak istedim. Kan kırmızı karanfiller yetiştiren.
Ben Şenay Aybüke Yalçın, namı diğer Kırmızı Yazmalı Kız. Anası da ana, babası da baba olmak istedim. Merhem olmak istedim en onulmaz yaralara. Düşenleri kaldıran, olmazlara olduran bir el olmak istedim. Bilgiden görkemli anıtlar dikmek istedim yürek meydanlarına. Çok gördüler bu masum isteklerimi. İmkan vermediler yarının kozasını örmeme. Bir tel koptu, ahenk edebiyen kesildi.